Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. Arkadaşlar, aracımız Toyota Corolla Hybrit. Yedek anahtar yaptık. Bu aracın yedek anahtarlarını bulmak biraz sıkıntılıdır ama biz yurt dışından kendimiz ithal olarak bu anahtarları özel getirtiyoruz. Bakın, bu müşterimizin kendi anahtarı. Orijinal anahtarı. Bu da bizim yapmış olduğumuz yine orijinal modeli, birebir aynısı. Bütün fonksiyonları, özellikleri aynı şekilde çalışan anahtar. Kodlamamızı araca yaptık. Şu anda hazır. Bakın şöyle kumandamızı bir test edelim isterseniz. Kapatması, açması. Gördüğünüz gibi problemsiz olarak çalışıyor. Mekanik anahtarımızı da kestik. Bu da hazırlandı. Ortalama yarım saat içinde yeni anahtarımızı hazırlayıp verebiliyoruz. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de, E5'e yakın konumdayız. Yaptığımız anahtarlar kasko ya da sigortada size problem yaratmaz. Problemsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu anahtardan çok kez yaptık, test ettik. Sağlamlığı, problemsiz çalışmasıyla gerçekten güzel anahtarlar. Yedek anahtar ihtiyacı olan arkadaşlar ekranda görülen telefon numarasından bizlere ulaşabilirler. Eğer ki anahtar temininde zorluk çekiyorsanız farklı şehirlerde olan arkadaşlar da yine anahtar için bizlere ulaşabilirler. Herkese iyi günler.